Herkese merhaba. Bugün masamızda Borsa İstanbul'un son günlerde en çok konuşulan hissesi var. BİNHO. Neden mi? Çünkü neredeyse yüzde onluk, evet yüzde onluk ani bir sıçrama yaptı. Şimdi herkesin aklındaki soru şu: bu bir toparlanma mı yoksa yatırımcıyı avlamak için kurulmuş zekice bir tuzak mı? Hadi gelin bu işin aslını verilere bakarak birlikte çözelim. Evet, işte o meşhur rakam bu. yüzde dokuz nokta doksan altı. BİNHO tek bir günde, evet sadece bir günde yatırımcılarını şaşırtan bu inanılmaz sıçramayı yaptı. Peki bu yükseliş o uzun süren düşüşün artık son bulduğu anlamına mı geliyor? Ve işte bugünkü tüm analizimizin de tam merkezinde bu soru yatıyor. Bu gördüğümüz sert yükseliş sahici bir toparlanma hareketi mi yoksa hani derler ya tam bir boğa tuzağı mı? Yani yatırımcıları içeri çekmek için kurulmuş bir oyun mu? Hadi gelin rakamların peşine düşüp gerçeği ortaya çıkaralım. Bugün neler yapacağımıza hızlıca bir bakalım. Önce büyük resme odaklanacağız, sonra teknik göstergeler bize ne fısıldıyor onu çözeceğiz, fiyat ve hacim arasındaki ilişkiyi de masaya yatırıp olası senaryoları değerlendireceğiz. E tabii ki en sonunda analistin nihai kararı neymiş ona bakacağız. Hadi başlayalım. Şimdi bu ani yükselişi doğru bir yere koyabilmek için gelin önce bir adım geri çekilelim ve büyük resme bakalım. Yani BİNHO son birkaç ayda nereden nereye gelmiş, nasıl bir yolculuk geçirmiş? Bakın, bu ani yükseliş neden bu kadar önemli biliyor musunuz? Çünkü hisse son gördüğü zirveden bu yana değerinin neredeyse üçte birini kaybetmiş durumdaydı. Yani bu yüzde onluk sıçrama aslında o uzun, kan kaybettiren düşüşün ardından gelen ilk ciddi yaşam belirtisi. Adeta bir ben buradayım mesajı gibi. Bu zaman çizelgesi hissenin yaşadığı o inanılmaz dalgalanmayı çok net gösteriyor. Düşünsenize, Ağustos'ta on dört lirayı gören bir hisse Ekim ayında altı buçuk liranın eşiğine geliyor ve şimdi tek bir günde dokuz seksen üç liraya zıplıyor. Yani ne kadar sert bir hareketlilik, ne kadar yüksek bir volatilite olduğunu buradan görebiliyoruz, değil mi? Ve işte işin en can alıcı noktası da tam olarak burası. Bu bir günde gelen etkileyici kazanca rağmen analistler ne diyor biliyor musunuz? Durun, hemen gaza gelmeyin, hissenin genel trendi hala nötr ayı piyasası olarak görülüyor. Yani bir günlük bahar havası kışın tamamen bittiği anlamına gelmiyor olabilir. Peki analistler neden bu kadar temkinli? Bu nötr ayı piyasası dedikleri şeyin arkasında ne var? Gelin şimdi işin mutfağına inelim ve teknik göstergeler bize ne fısıldıyor ona daha yakından bakalım. İlk konuğumuz teknik analizin belki de en popüler göstergesi R S I, yani göreceli güç endeksi. En basit haliyle R S I bize neyi söyler? Bir hisse aşırı mı alınmış, yani şişmiş mi, yoksa aşırı mı satılmış, yani ucuzlamış mı? İşte bunu anlamamızı sağlar.
Binho'ya baktığımızda R S I değeri kırk beş nokta sıfır beş. Bu ne demek? Ne yetmişin üzerindeki gibi aman dikkat çok şişti denilen bölgede ne de otuzun altındaki artık dipte çok satıldı denilen bölgede, tam ortada. Yani R S I bize diyor ki bir saniye, piyasa şu an kararsız, alıcılarla satıcılar arasında bir denge var, henüz kimse maçı kazanmış değil. Şimdi sırada bir başka kritik gösterge var, Aroon osilatörü. Bu ne işe yarar derseniz aslında çok basit bir mantığı var. Fiyat en son ne zaman yeni bir zirve veya yeni bir dip yapmış, buna bakarak mevcut trendin ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar taze olduğunu bize söyler. İşte bakın, işlerin rengi tam da bu noktada değişiyor. Hani R S I bize kararsız bir piyasa var diyordu ya, Aroon göstergesi aynı fikirde değil. Adeta bağırıyor. Aroon düşüş değeri doksan iki seviyesinde. Bu teknik olarak şu demek, düşüş trendi hala sapasağlam ayakta ve direksiyonda tamamen satıcılar var. Yani kısacası teknik göstergelere baktığımızda tam bir kafa karışıklığı görüyoruz. Bir tarafta alım iştahının arttığını söyleyen pozitif sinyaller, yüksek hacim gibi canlanma emareleri var. Ama diğer tarafta Aroon gibi göstergeler, hayır düşüş trendi hala çok güçlü diye adeta alarm veriyor. Piyasada resmen bir bilek güreşi var. Peki bu bilek güreşinde paranın izini sürersek ne görürüz? Şimdi hikayeye en önemli katmanlardan birini daha ekleme zamanı. İşlem hacmi. Yani paranın kendisi bize ne anlatıyor? Ve işte bu rakam hikayenin belki de en önemli parçalarından biri. bir nokta otuz bir. Ne demek bu? O günkü işlem hacmi son yirmi günün ortalamasından tam yüzde otuz bir daha fazlaydı. Yani bu sıradan bir gün değildi, hisseye yönelik çok ciddi bir ilgi patlaması yaşandı. Hadi rakamları daha anlaşılır hale getirelim. Normalde günde ortalama kırk buçuk milyon lot işlem gören bir hisseden bahsediyoruz. O gün ise tam elli yedi buçuk milyon lot el değiştirmiş. Bu ne anlama geliyor? Bu yükselişin içinin boş olmadığı, arkasında gerçek bir piyasa katılımı olduğu anlamına geliyor. Evet, para akışı endeksi yani M F I henüz düşük seviyelerde ama bu da dipten bir alım ilgisinin yavaş yavaş başladığının ilk sinyali olabilir. Peki, bir yanda güçlü düşüş trendi, bir yanda artan hacim ve alım ilgisi, tüm bu çelişkili sinyalleri bir potada erittiğimizde BİNHO için önümüzde üç olası yol haritası beliriyor. Peki İbre en çok hangi tarafı gösteriyor? Analizin olasılık dağılımı oldukça net. yüzde elli ihtimalle en olası senaryo şu: bu yükseliş geçici bir soluklanma ve düşüş trendi devam edecek. Gerçek bir toparlanma, yani boğa senaryosuna ise şimdilik sadece yüzde on beşlik bir şans tanınıyor. Gelin bu en olası senaryonun, yani düşüşün devam etme senaryosunun detaylarına bakalım. Bu senaryonun devreye girdiğini anlamak için izlenmesi gereken adımlar çok açık. Hisse dokuz elli üçün altında açılırsa ve özellikle de dokuz yirmi beşteki destek seviyesini aşağı doğru kırarsa, işte o zaman fiyatın dokuz lira ve altını test etmesi beklenebilir.
Peki ya o yüzde on beşlik ihtimal gerçekleşirse, yani boğalar bu savaşı kazanırsa? Bu toparlanma senaryosunun hayata geçmesi için hissenin önünde aşması gereken birkaç önemli engel var. Birincisi ve en önemlisi on nokta on iki liralık o kritik direnç seviyesi mutlaka yukarı yönlü kırılmalı. Sonrasında da para akışı endeksinin yükselmesi lazım ki piyasaya taze para girdiğini anlayalım. Peki, tüm bu senaryoları, verileri, göstergeleri bir araya getirdik. Sonuç ne? Analistin son sözü, nihai kararı ne yönde? Aslında analizin tüm özeti şu cümlede gizli. Diyor ki, genel görünüm hala nötr, ayı piyasası. Bu yüzde dokuz nokta doksan altılık sıçrama trendin döndüğü anlamına gelmiyor. Sadece bir nefes alma anı. Bu yüzden nihai tavsiye şu, evet, risk ödül oranı dengeli olabilir ama aceleci davranmayın. Mutlaka bir teyit bekleyin. İşte bu rakamlar tüm bu analizin bir nevi özeti. Takip etmeniz gereken kilit seviyeleri bunlar. dokuz yirmi beşin altı tehlike çanlarının çaldığı yer. on on ikinin üzeri ise umutların yeşerdiği bölge. Ama asıl dikkat etmemiz gereken yer dokuz elli dört. Burası hissenin kaderini belirleyecek o kritik pivot noktası. Ve bu soruyla bitiriyoruz. Elimizdeki tüm bu verilere baktığımızda Binho'daki bu hareket sizce hesaplanmış akıllıca bir risk mi yoksa uzak durulması gereken bir avanak bahsi mi? Bu veriler ışığında karar sizin. Tabii ki araştırmaya devam etmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.